Merhaba, iyi günler. Mehmet Şimşek gidici mi? Soru bu kadar açık ve net. Biliyorsunuz Yeni Şafak Gazetesi arada sırada e, doğrudan e, ekonomi politikasını eleştiren manşetlerle çıkıyor. Yine böyle yaptı ve CHP lideri Özgür Özel de buradan hareketle e, Mehmet Şimşek'in çok ciddi bir şekilde hedef alındığını söyledi. Hatta gitmeye hazırlandığını, nereye gideceğini bile bildiğini söyledi. Biz de o zaman soralım tekrar Mehmet Şimşek gidici mi ve Profesör Öner Günçavdı ile konuşalım. Öner merhaba bu konuyu daha önce konuştuk ee, ama her geçen gün iş daha da ciddiye biniyor sanki. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Yeni Şafak'ın manşetini e, neden ciddiye almalı ya da almamalı? E çünkü tabanı var. Yani söylediklerinin boşuna olmadığını artık biliyoruz bizler, onu dile getirmiş. Belli bir temsil gücü var Yeni Şafak gazetesinin ama geçmişte Naci Ağbal'a yapılanları da biliyoruz. Onun faiz artışını kabul etmeyip onun istifasına yol açan bir süreci de başlattığını biliyoruz ama şartlar o günkünden çok daha ağır. Şimdi aslında şöyle bir durum var kamuoyunda, Biz seninle daha önce de bir program yapmıştık. Bu 19 Mart şeyinden sonra olaylarından sonra ve o zaman da demiştik bu reform pro bu şey programı, enflasyonla mücadele programı artık bitti ve özellikle Mehmet Bey'in bundan sonra kalması ve gitmesi arasında çok büyük bir fark olmayacak çünkü. Programın temelinde güven vermek esaslı. Mehmet Bey de zaten bir finans müdürü edasıyla ya da göreviyle Türkiye'nin o gün 2023 seçimlerinden sonra karşı karşıya kaldığı finansal sorunların nakit sıkıntısını çözmek amacıyla gelmişti. Bunun iki yönü vardı. Bir rasyoneliteyi ekonomide rasyoneliteyi temsil edecekti rasyonel politikaları. Bunu kurları biraz gevşetmek, işte faizleri arttırmak olarak o günkü şartlarda ortaya koydu. İkincisi de kendi varlığı ana akım bir iktisadi görüşü temsil ettiği için uluslararası yatırımcılar nezdinde de kolay iletişime geçilebileceği o camiadan biri olduğu için bu göreve gelmişti. Hatırlarsınız 2001'de de Kemal Derviş'in gelmesi bu manada ciddi bir kredibilite açığını Türkiye açısından sıkıntıda sıkıntı yaratan kredibilite açığını kapamak için görevin başına gelmişti. Türkiye'de bu 2023 seçimi sonrası Mehmet Bey'in gelmesi de bu kredibilite açığını kendi varlığıyla, temsil ettiği iktisadi düşünceyle kapatılabileceği ifade edilmişti. Mehmet Bey yalnız o günlerde farklı bir Mehmet Bey'di. Eee bugünkünden çok farklıydı. bir kere umutluydu. daha rasyonel politikaların temsilciliğini yapan onlar o manada düşünceleri kamuoyuyla paylaşan bir davranış tarzı sergiliyordu. Muhtemelen yabancılarla yaptığı görüşmelerde de böyle bir davranış izliyordu. Ancak zaman geçtikçe ve birçok yapılması gerekenler ya da politika olarak ortaya koyduğu yapılması gereken, alınması gereken tedbirler alınmadığı zaman siyasi olarak riskli görüldüğü için e, bu sefer e, hareket alanının e, giderek daraldığını e, gördü ve o dar alan içerisinde elinden gelen e, şeyleri yapmaya çalıştı. Benim gördüğüm o. Yani Ama, pardon bir şöyle bir araya gireyim. Mehmet Şimşek aslında olayın nasıl olması gerektiğini biliyor ediyor. Bir takım yani yapılması gerekeni biliyor rasyonel olanı. Fakat e, iktidar, siyasi iktidar daha doğrusu esas olarak Erdoğan ona istediği alanı vermediği için Mehmet Şimşek başarabileceği bir şeyi başarma şansından baştan mahrum kalıyor. İyi özetledim mi? E, tam da bunu söylemek istiyorum. E, sen zaten aşinasın Haluk da ben de birçok programda bunu buna vurgu yaptık. Türkiye'nin problemi teknik olarak ekonomide ne yapılması gerektiği e, değil. Yapılması gerekenlere izin verebilecek veya bunların yapılmasına olanak sağlayacak bir iktidar, siyasi iradenin yokluğu, yani irrasyonel bir siyasetin olduğu yerde siz rasyonel ekonomi politikası yapamazsınız. Mesela kamuoyu anketleri var deniliyor ki Türkiye'nin en önemli problemi nedir? Vatandaş ekonomi diyor. Ancak e, kim çözer bu problemi e, diyor. E, önemli bir e, oranda da iktidar e, diyorlar. CHP ikinci planı. Oysa e, bu e, çok çelişkili e, bir durum. Benim açımdan en azından diyeyim. Çünkü Türkiye'nin problemi e, probleminin kaynağı, ekonomik problemin kaynağı bizzat iktidarın kendisidir ve yönetim modelidir. E, Mehmet Bey bunu değiştiremez ki. Bu siyasi bir karar. E, dolayısıyla e, köşeye sıkıştı e, Mehmet Bey. Üzerine e, uluslararası piyasalarda yaşanan e, şoklar geldi. E, bu e, Trump'ın yaptıkları falan. Ve e, işler birazcık rayına giriyormuş. Birazcık umut ortaya e, çıkıyormuş gibi oldu. Bunu ben hani firm mikro düzeyde gözlemlerimi de dahil ederek söylüyorum. Üzerine hiç beklenmedik, en azından kamuoyunun beklemediği 19 Mart e, darbesi geldi. E Şimdi bu e, darbe ee, yani özgür özelliğin söylediği anlamda darbe demedim ekonomiye e, darbe anlamında söylemek istiyorum yanlış anlamasın anlaşılmasın e, bu darbeyi şimdi istediği kadar önceden e, şeylerini bilsin ama bunun bir takım etkilerinin olacağını e, Mehmet Bey'in e, öngörmemesi e, mümkün değil ve bütün beklentileri Hatta benim kanaatime göre kendi şahsi kredibilitesi açısından da çok büyük zararı oldu. Şimdi o zararı Mehmet Bey'in tekrar telafi edebilmesi çok zor. Dedim ya başlangıçta kendi kredibilitesiyle bir kredibilite açığını ekonomik politikalarda kapatmak için oradaydı. Ama ve buna dayanarak uluslararası yatırımcılar tamam bir niyet e, var iktidarda, siyasi e, otoritede diyerek e, bir e, ölçüde e, ref, şey oldular, olumluya döndü beklentileri. Belki yabancılar çizildi. ama bu en son darbeyle e, birlikte e, bu kredibilitesi de ortadan kalktı ve maalesef şu anda e, beyefendinin e, Mehmet Bey'in e, herhangi bir şekilde ortaya çıkan siyasetin çıkarttığı kredibilite açığını kapatabilecek bir itibarı kalmadı. En azından yabancılar e, onun e, bu konularda artık tek oturta, e, pek fazla etkili bir kişi olmadığını e, anladılar. E, dolayısıyla Mehmet Bey'in e, bu noktadan sonra ekonomiye yapabileceği çok büyük bir e, katkı, radikal bir katkıyı katkıdan e, bahsedebilmek bana göre çok zor. Burada bir o, şey araya girmek istiyorum. E, Özgür Özel dedi ki ben kendisine saygı duyuyordum dedi biliyorsun en son ama artık duymuyorum dedi. Darbeye işte sermaye hazırladı dedi o paraları bunun için topladılar dedi vesaire. Şimdi o e, darbe kısmını bir kenara bırakalım ama biliyorsun seçimden sonraki dönemde e, bir normalleşme döneminde e, hatta daha ilk 2020 sonrasında kabine, yeni kabinedeki birtakım takım bakanlara e, muhalefet, ana muhalefet partisi de kredi, kredi verdi. Bunların en başında da Mehmet Şimşek geliyordu. E, başkaları da vardı. İçişleri Bakanı da vardı. Dışişleri Bakanı da vardı kısmen. Hatta Gölge Bakanlar gittiler vesaire ziyaret ettiler falan. Şimdi bu yok artık. Mesela Mehmet Şimşek için yok. Bunun bir anlamı yok mu sence? Yani zaten muhalefet şey yapsa da önem verse de vermese de o zaten kendi bildiğini yapar mı diyelim? Yoksa Özgür Özel'i kaybetmek Mehmet Şimşek için bir sorun mu? Vallahi bence sorun ve sorun olmalı, sorun olarak görmeli. Çünkü Özgür Özel'in bu söylemi bilinçli yaptığını düşünüyorum. İktidarın bu dönemdeki Yumuşak karnını oluşturuyor Mehmet Bey'in pozisyonu. Zaten Yeni Şafak gazetesindeki haberde ya da manşetlerde ne kadar sıkıntıda olduğunu, ne kadar istim üzerinde olduğunu bir göstergesi. Dolayısıyla Özgür Özel'in bundan sonra zaman zaman yapması gereken hareketlerden biri bu mücadele yaparken iktidara karşı yapması gerekenlerden birisi çünkü iktidar farklı çıkar, ekonomik çıkar gruplarının bir arada bulunduğu bir koalisyon bu koalisyonun zayıf halkalarına yönelik söylem bazında hamleler yapmakta gayet meşru bana kalırsa zira sen de çok rahatlıkla söyleyeceksin biliyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi'ni dışarıdan bir takım unsurlarla ya da eylemlerle dizayn etmeye çalışıyor. Benzer şekilde bu söylemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Özgür Özel'in AKP saflarını dizayn etme çalışması olarak da düşünmek mümkün ancak e, ben burada başka bir şey değinmek istiyorum bu siyasi kısır tartışmaların ötesine e, çıkmak istiyorum ekonomi zor durumda <laughs> Mehmet Bey'in e, ekonomiyi bu zor durumdan çıkartabilmesi için veya herhangi birinin ekonomiyi bu zor durumdan çıkartabilmesi için bir takım e, kararları e, alması ve politikaları uygulaması gerekiyor sana bir rakam vereyim şimdi Nisan ayı itibariyle bütçeden 237 milyar lira faiz ödemesi yapıldı. 237 milyar lira, bu inanılmaz büyük bir e, rakam ve bu belli kesimlere enjekte edilen geliri ifade ediyor. Yani bir taraftan siz iç talep daralsın diye e, dar gelirlerin harcamalarını azaltmaya ve gelirlerini düşük tutmaya çalışıyorsunuz. Öteki taraftan da ekonomide tasarruf, e, zenginlik sahibi olan ki, insanlara da, hanelerde 237 milyar lira para enjekte ediyorsunuz. Ee, bu çaresizlik e, sebebiyle, bu daha da önemlisi kamunun kaynak ihtiyacı sebebiyle. Şimdi Mehmet Bey'in bu faiz ödemesini azaltması lazım ve kaynak e, açığını kapatabilmesi için kamuda tasarruf yapması lazım. Bunu yapamıyor. Olayın dramatik tarafı şu... Bugün haberlere yine yansıdı. Kredi garanti fonu gibi özellikle esnaf ve küçük orta ölçekli işletmelerin finansal mağduriyetlerini azaltacak bir projeden bahsediliyor. Ve bu projenin mali boyutu 30 milyar lira diyorlar. Bir taraftan bir ayda siz 237 milyar lira faiz ödemesi için para harcıyorsunuz bütçeden. Diğer taraftan verebildiğiniz yani... Bu gazetenin Yeni Şafak gazetesi'nin ifade ettiği gerçekleri birazcık ya da ekonomik güçlükleri azaltabilmek için verebildiğiniz miktar 30 milyar lira ve Merkez Bankası geçen hafta enflasyon raporunda sunumunu yaparken alayla valayla hani böyle bir şey yapılabilir işte birazcık kredi imkanları genişletebilir belli şirketler ya da belli e, sektörler lehine e, diyebildi. Çıka çıka 30 milyar lira çıktı. Türkiye boyutunda bir ülke için bunun hiçbir anlamı yok. Şimdi bu resmi bu gerçeği tersine nasıl değiştirebilir e, ekonomi yönetimi? Bunun birinci yolu özel sektörle birlikte kamunun da e, borçlanma miktarını azaltacaksınız, e, kamunun harcama miktarını azaltacaksınız. Bu tamamıyla siyasi bir karar ve iktidar AKP iktidarı buna izin vermiyor. Sanki Türkiye ekonomisinde her şey tıkırındaymış gibi e, kuyruğu dik e, tutmak e, arzusuyla Eski Taz, Eski Hamam aynı ekonomik politikaları izlemeye çalışıyor. E, kalan sağlar bizimdir dercesine. Ama e, çok fazla kalan da e, kalmadı. Tam bu işte kalan meselesine gelelim. E, yeni Şafak'ın manşetinin esas olarak seslendiği, daha doğrusu kimin sesini e, yükseltiyor Yeni Şafak diye bakıldığı zaman... E, faiz, yüksek faizden şikayetçi olanlar. Yüksek faizden şikayetçi olanlar da esas olarak sanayiciler herhalde değil mi? Ya da her türlü yerli içeride e, çalışan. Bir diğer yandan e, hala e, dövizde çok ciddi bir baskılama var. İhracat yapsalar bile bu e, yaralarına merhem olmuyor. Burada e, galiba şikayetçi olmayan tek ya da en önde gelen kesim finans sektörü herhalde değil mi? Ya yani bankalar Yok. bu durumda şikayetçi değil mi? Yok, onlar da şikayetçi. Onlar e, niye şikayetçi? Kime Kim? para verecekler? Para veremiyorlar ki. Bakın e, şu anda e, kredi alacak e, insan riskli e, yatırımcıdır. Risk arttıkça da e, bankaların kazançları azalır. Dolayısıyla bankalar riski olmayan insanlara ve yatırımcılara para vermek ister ama Türkiye'de şu anda yüzde bakın bir sanayi işletmesinin bugün temiz borçlanma maliyeti yüzde altmışlara varıyor. Bütün masraflarıyla yüzde altmış Türkiye'de değil dünyada hiçbir yerde para kazanamazsınız. O parayı aldınız yatırıma dönüştürdünüz nereden kazanacaksınız? Hatta Ruşen şunu söyleyeyim, kamuoyu yanlış bir takım yorumlar yapıyor zaman zaman. İhracat Türkiye'de şu anda şirketler için bir cezaya döndü. Bunu da açık ve net olarak söylemek istiyorum ben. Maliyetlerle yani net olarak kazançlar, ihracattan kazançlar düştü. İç pazar göreli olarak daha istikrarlı, oradaki kazançlar göreli olarak daha iyi gidiyor. Bakın bugün ISO 500 açıklandı. ISO 500'de firmaların karlarında ciddi düşüşler var ve onların içerisinde de finansal giderlerin payının göreli olarak arttığını biz görüyoruz. Dolayısıyla şirketler bankalara çalışıyor, borçlarını ödemeye çalışıyor. Şu anda durumu iyi olan firmalar banka borcu olmayan firmalar, yani hiç olmayan veya düşük düzeyde olan. Bankalar. Dolayısıyla o yeni şefan bugün açtığı ya da dün attığı manşet, abal döneminde atılan manşetle farklı. Şu anda bütün sanayicilerin. Ben istisna bilmiyorum. Çünkü bakın yakında sonbahara iyi hazırlanın. Yaz ayları geçtikten sonra tatil sezonu biliyorsun. Biraz ekonomi yavaşlayacak ama Eylül'den itibaren hareketlenecek ekonomi. Neden hareketlenecek? Toplu iş sözleşmeleri var ve e, Temmuz'dan sonrasını kimse göremiyor e, Türkiye'de. O toplu iş sözleşmelerinden sonra ne olacağını biz bilmiyoruz. E, çok e, büyük miktarda işten çıkartmalar var. Hala da devam ediyor. Hani sadece Vestel'de yaşanan olayları referans almayın. Birçok şirket daha önceden çıkartarak bu 2025'e girdi ve e, birçoğu da zaten yazdan sonra Böyle bir azaltmaya başlayacak. Kapasiteler zaten düşürülmüş durumda. Dikkat ederseniz Türkiye'de geçmişten farklı olarak ekonomiden memnun olan kimse yok. Sermaye gidiyorsunuz şirketlere, şirketler memnun değil. Çalışana gidiyorsunuz, hane halklarına gidiyorsunuz, onlar memnun değil. Böyle bir ortamda borç alacak ilişkilerini yapabilmek, yapma yapamayan bankalara gidiyorsunuz. Onlar memnun değil. Eee velhasıl Türkiye'de ekonominin eee paydaşlarının hiçbiri ekonomiden memnun değil. Ve maalesef çözüm çok açık, bariz ortada duruyor. Ve o çözümün bir şekilde e, yapılamaması insanları işte çileden çıkartıyor. Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye ekonomisi siyasetiyle birlikte kilitlenmiş durumda ve e, bu kilit siyasi olarak ortaya çıkan bu kilit açılmadığı sürece de ekonomide kurtuluş yok. E, yani Türkiye için kurtuluş yok. E, her şey e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki bu e, rekabetin nasıl aşılacağına endekslenmiş durumda yani orada Mesela diyelim ki Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının tutuksuz yargılanması gibi bir gelişme bir ferahlama sağlayabilir mi yoksa o da mı işe yaramaz beklentiler şu anda çok önemlidir böyle bir gelişme önemli bir katkı sunacaktır ancak Mehmet Bey'in geleceğini daha da karamsar yapan husus iktidardan bu yönde imserlik inşa edecek adımların atılmıyor olmasıdır. Yani iktidar gider her gün yeni bir dava açıyor. Hem de eften püften davalar açıyor. Şimdi savcılar veya güvenlik görevlileri ekonominin bu durumuyla ilgili bilgi sahibi olmak zorunda değil. Ee, o yüzden diyoruz ya yani eylemlerini yaparken e, hukuku esas alacaklar insanlar. Ama siz hukuku keyfiyete tabi e, yaparsanız o zaman e, insanlar e, hiçbir şekilde ekonomide yarattıkları veya toplumun farklı kesimlerinde yarattığı etkiyi düşünmeden langur langur bazı işler yaparlar. İşte o yüzden diyoruz ki hukuka uygun olsun. Dolayısıyla herkes herkesin davranışını tahmin edebilsin. E, bu ortadan tahmin edilebilirlik şu anda ekonomide e, ve Türk siyasetinde ortadan kalktı. Yarın normal şartlarda yapılmaması gereken şeyleri biz yapıldığını görüyoruz. E Böyle bir ortamda siyasette normalleşme olmaz. Mesela bugün sanırım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na polise hakaretten mi direnmeden mi ne bir e, soruşturma açılmış. Şimdi bunun mutlaka bir maliyeti olur. Sayın savcılar bunun maliyetsiz olabileceğini düşünmesinler. Belki siyasi olarak bunun adli olarak da hukuka da bir katkısı yok. Ama adli, e, siyasete hiç katkısı yok. Ekonomiye ise bırak katkıyı. Zararı olan e, şeyler bu tip e, eylemlerin. Şimdi bunu bodoslama bir şekilde gittikleri görünce e, güvenlik güçlerinin ve adli makamların e, dolayısıyla insanlarda ister istemez bir karamsarlık oluyor. Bak e, bir başka husus da TÜSİAD e, e, yetkililerine yapılan, açılan davalarla ilgili yeterik kadar e, bir yüzleşme de olmadı. orada e, Bu da tabii ki ekonomide e, dikkatlerden kaçmıyor. Orada e, bu insanların e, hakkında dava açılmasının sebebi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir grup toplantısında onlara hedef göstermesiydi. Dolayısıyla Sayın Zeybekçi'nin, ortaya çıkarak işte görev ya da yasak sağlamak mahiyetinde yapmış olduğu açıklamalar orada ortaya çıkan ve o açıklama zamanında yapılan açıklamaların ortaya çıkarttığı tahribatı telafi edici değildi. Dolayısıyla hem uluslararası düzeyde hem de yerel düzeyde yatırımcılar Sayın cumhurbaşkanının bu konulara bakışı açısından bir netlik talep etmektedir e, şu anda ister zeybekçi olsun ister Mehmet Bey olsun e, ne kadar olumlu şeyler söylerse söylesin vatandaş ve yatırımcı diyor ki Türkiye'de borusu öten Sayın cumhurbaşkanıdır Sayın Cumhurbaşkanının açıklamaları herkes tarafından referans alınır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanının ekonomiyle ilgili bu güven açığını bizzat kendisinin kapaması lazım. Burada son olarak şunu sorayım: ee, Geçen sefer bir nebati olayı yaşadık ee, Türkiye'de ekonominin başına ekonomiyle alakası olmayan birisini getirebildi Erdoğan. Ve ondan sonra da apar topar Mehmet Şimşek'le yola devam etti. Şimdi Mehmet Şimşek gidici mi diyoruz? Ve pekala her an e, ortadan kaybolabilir. Kendisi affını isteyebilir. Şu olur bu olur. Kim gelecek? Kim gelebilir? Mehmet Şimşek giderse yerini doldurabilecek kimse e, olabilir mi? Yani bir kere onun ayarında e, iktidarın elinde bir isim olmadığı açık. Nasıl bir şey bekliyorsun? Nasıl bir senaryo söz konusu e, bu, olabilir? Bu tip e, beklenti oluşturmaya yönelik ya da bu tip değerlendirmelerin yanlış olduğunu düşünüyorum. E, biz bir kere denedik. Öncelikle şunu ifade edeyim Ruşen. E, bu çok yanlış anlaşılıyor. Nebati üzerine yapılan spekülasyonlarda. O politikalar Nebati'nin kendi e, portföyünden çıkarttığı politikalar değil. Tabii. E, evet. özellikle yeni e, ekonomi politikası falan değil. Bunlar Top menşeili, Türkiye odalar ve borsalar menşeili, müsiat menşeili politikalarda o günkü tartışmaları ben yakından takip ettiğim için biliyorum. Dolayısıyla Nebati sadece vitrindeki insandı bu bir. İkincisi, biz şimdi e, beyefendinin meme şimşeğin yerine bir insan arıyoruz. E, niçin? E, ortaya çıkan kredibilite açığını kapatmak için. Ama biz gördük. Mehmet Şimşek'ten bırak hani dervişi getirseniz, nobelli iktisatçıları getirseniz e, bu kredibilte açığını kapatacak e, yetkinlikte işte e, e, isimleri getirseniz yine kapatamaz. Çünkü o kredibilte açığını yaratan e, bizzat siyasetin kendisi. E, siyaseten Türkiye ekonomisinin önüne açacak tedbirleri alabilecek esnekliği göstermeyen iradeyi göstermeyecek bir siyasi yapı kaldığı sürece ister Mehmet'i getirin ister Ahmet'i getirin fark etmez dolayısıyla bu noktadan sonra ekonominin bu noktasından sonra ben Mehmet'in yerine e, kim gelirse Mehmet Bey'in yerine kim gelirse gelsin çok e, büyük fark edeceğini e, şahsen e, düşünmüyorum çünkü çünkü eğer böyle bir endişe olmuş olsaydı siyasetten 19 Mart'ta e, o hamle e, yapılırken kolaycılığa kaçılmazdı hukuk ayaklar altına alınmazdı biz hukukla ilgili problemlerimizi 19 Mart'ta o problemlere 19 Mart'ta fark etmedik daha önceden de hukuk problemlerimiz bizim vardı 19 Mart bu problemleri arttırdı ondan önce de biz hukuk ve demokrasi diyorduk 19 Mart'tan sonra daha fazla ve farklı şekilde bunu dile getirmeye başladık. Dolayısıyla kamuoyundaki bu tartışmalar Mehmet Bey'den daha iyisini mi bulacak? Mehmet Bey'in yerine işte kim geçebilir? Bu tartışmaların yersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ister Ahmet ister Mehmet olsun hatta Merkez Bankası'ndaki arkadaşlarım bile bu politikaya, bu siyasete Türkiye ekonomisine yeteri kadar çıpa olma özellikleri kalmamıştır. Bir iki ay sonra daha da iyi göreceksiniz. Özellikle bu enflasyon raporunun açıklanmasından sonra ve o raporda hedeflerle ilgili bir takım öngörülerde bulunduklarından sonra bunlar gerçekleşmeyince artık bu arkadaşlara da hiç kimsenin itibar etmesi mümkün olmayacak. Çünkü kendi iddia ettikleri, eleştirdikleri her şeyi bugün kendileri yapar duruma geldiler. O zaman Nebati Beyefendi ile bu beyler arasında ne fark var ki? Aynı bunlara bu faaliyetleri, bu politikaları, bu uygulamaları yaptıran erki gündeme getirmemiz lazım. Bu er başkanlık sistemidir. Bu ayak Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Eğer biz bugünkü ekonomideki problemleri Mehmet Şimşek üzerinden veya Merkez Bankası idarecileri üzerinden tartışırsak yanlış yaparız. Çünkü bunlar birinci derecede sorumlular değildir. Bunların sorumlulukları hareket alanlarını daraltanlardır. Siyaseten daraltanlardır. Dolayısıyla bu sistem bence değişmeden e, herhangi bir şekilde Türkiye'deki ekonomi e, politikalarında normalleşmede çok mümkün değildir. Çok teşekkürler Öner. E, evet, e, kimsenin toparlayamayacağı bir durumda diyorsun ki burada Erdoğan Cumhurbaşkanı Erdoğan belirleyici. O e, politikasını değiştirmediği müddetçe ya da teknokratların önüne açmadığı müddetçe bu ifla olacak bir durumda değiliz. Evet çok teşekkürler. Ee, Profesör Öner Günçavdı ile Mehmet Şimşek gidici mi sorusunun cevabını aradık. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.